Kıbrıslı Türk milli boksör Demir Yumruk Metin Turunc dün İstanbul'da düzenlenen Kadıköy Boks Gecesi'nde dünya şampiyonluk kemerini aldı. Şampiyonluklarıyla tanınan Demir Yumruk bu zorlu karşılaşmada aldığı başarıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni gururlandırdı. Demir Yumruk lakabıyla bilinen Kıbrıslı Türk milli boksör Metin Turunc, dün İstanbul'da düzenlenen Kadıköy Boks Gecesi'nde dünya şampiyonluk kemer maçına çıktı. Aynı zamanda Avrupa Şampiyonluk kemerinin de sahibi olan Turunc, rakibi güçlü ve deneyimli boksör Pascal Domba, namı diğer Tazmanya canavarını ilk raundda nakavt ederek yenmeyi başardı ve şampiyonluk kemerinin sahibi oldu. Metin Turunc, maç öncesi yaptığı açıklamada, "Uzun süredir bu an için hazırlanıyorum. Rakibim güçlü. Ancak ben de antrenmanlarımı en üst düzeyde yaptım ve bu maçı kazanmak için elimden geleni yapacağım" dedi. Boks severler tarafından heyecanla takip edilen mücadele boks dünyasında büyük yankı uyandırdı. Şampiyonluklarıyla tanınan Demir Yumruk bu zorlu karşılaşmada da aldığı başarıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni gururlandırdı.